Ee, abi istersen bir selam ver. Ben video formatımızı anlatayım.
Tamamdır. Merhabalar. Hoş geldiniz kanalımıza. Abone olmadıysanız abone olun. Beğenmeyi de unutmayın videomuzu lütfen.
Evet Ufuk abi, yorum yapmayı da unutmasınlar. Ee, ben de burada radyocu gibi oldum.
Yani yorumu hani biz konuştuktan sonra söyleriz çünkü yorumu hani bizim konuştuklarımızı beğenmezler, ederler falan, ona göre yorumlarsın.
Hı. O zaman videonun sonunda video içeriğiyle ilgili bir yorumunuzu da bekliyoruz. Ee, o zaman abi şu an e, kamera karşısında izleyicilerimizle olmamızın sebebi Türkiye'de oynamış, Süper Lig'de oynamış, gelmiş geçmiş en iyi ilk on biri kuracağız.
Efsane kadro yani.
Efsane kadro. Hacılar, Alex'ler, e, Gutiler, kavgalar, gürültüler hepsi havada uçuşacak. E istersen bu ilk on bir için diğer videolarımızın aksine senin seçebildiklerini ben de seçebileyim.
Seç seç ya tabii ki.
Yoksa üçünü saydım bana uyacak abi.
Yoksa çıkmaz. Yok yok, o efsane kadro olmaz zaten. O zaman
O zaman e, direkt başlayalım abi. Kaleye sence gelmiş geçmiş en büyük kaleci kim?
e, taktiğim şu olur bu arada.
Hı,
dört bir dört bir oynarım.
evet.
Kalecim Claudio Taffarel. Galatasaray'ın Brezilyalı.
Haydi Tafi diyorsun.
Yani efsi benim gördüğüm efsane kadronun içinde olacak kaleci o.
Hı.
Ee,
Sağ bekin abi. Türkiye Ligi'ne gelmiş geçmiş en iyi sağ bek.
yani Ümit Davala, Capone, Fatih Akyel arasında üçünde gider gelirim. Ee, Ümit Davala.
Evet, Galatasaray ilk on birimiz devam ediyor.
Ama şimdi efsane dedim mi maalesef birazcık öyle oluyor.
<laughs> Evet, iki stoperin abi. Stoper ikili.
Biri Popescu,
<laughs> Evet abi.
diğeri ee, Lugano'yla Beşiktaşlı Pepe arasında kalıyorum. Pepe ya. Sol bek herhalde söylememe gerek yok yani.
Ee, yani, yani
Roberto Carlos. Yok, Uğur Boral. <laughs>
evet, o zaman gelmiş geçmiş en iyi orta saha, ön libero veya altı numara hangisini şekilde kullanacaksın?
Emre Belözoğlu.
Wow. Emre Hoca'yı yazdık.
Ya da yani şöyle bir şey yapabilirim. Ee, ön libero Tugay'ı koyar- koyarım. Tugay altı numaraya.
Tugay Kerimoğlu'ndan bahsediyorsun.
Tugay Kerimoğlu, evet, tabii ki de.
Hı hı.
Ee, sol orta sahaya da Emre Belözoğlu yazarım.
Hemen önüne sola Emre Belözoğlu diyorsun.
Evet.
O zaman bir orta saha daha söyle, kanatlara geçelim.
Ee, o ikili orası pırpırı işi çözerler. Yanına da Hagi.
Ortaya mı kanada mı?
Orta sahaya. Kanat Hagi o yaştan sonra kanat manat ne yapacak, gidip gelecek.
O zaman iki kanadını alalım.
Ee,
Türkiye Ligi'ne gelmiş geçmiş en iyi iki kanat oyuncusunu.
yani şimdi Quaresma'yı söylememek olmaz yani. Hani Portekiz'in büyük yeteneği yani. Quaresma bir tanesi.
Sağ kanadına Q yediyi koydum. Bir trivela atar. Sol kanadını peki.
Yani şimdi Alex'i de yazmamak olmuyor ama Alex'i de çok beğendim. Hani Hagi ile Alex aynı kadroda olmaz. Sergen'i var bu işin daha da. Şimdi ya Emre'yi oynatacaksın ya şeyi oynatacaksın. Yani sol kanatta da kimi oynatsak ya? Yani efsane kadro dediğim mi Hasan Şaş da var bu işin içinde yani. Gelmiş geçmiş kimi diyebiliriz yine?
Bir sol kanada ihtiyacımız var. Ben o yüzden Hagi'yi kanada mı oynatacağım diye sordum. Orta sahaya belki.
Sol kanada Anelka.
Anelka.
Benim gördüğüm yeri.
Hagi koşamaz, Anelka mı koşar?
Anelka ulan, Ali Güneş'le sen videosunu izlemedin mi?
<laughs>
Kadrajda Ali Güneş var. Anelka sonradan geldi yani düşün.
O zaman e, akıllardaki büyük soru. Türkiye Ligi'ne gelmiş geçmiş en büyük forvet.
Jardel.
Tek sezonda.
E yani şimdi Mario Jardel varken. Ha şimdi yani Hakan Şükür demek isterdim de hani sonra buradan götürmesinler bizi falan.
Aa, niye <laughs> falan diye şey olmasın. O zaman,
Yoksa yani bakınca ben şimdi mesela yaşımız ortaya çıkacak ama ben Hami'yi de gördüm.
hı, evet, evet, çok büyük topçu.
Buraya yazılacak oyunculardan biridir Hami. E şimdi Nihat Kahveci. Ama yani o kadar çok seçeneğin var ki elinde.
Hı.
Ha mesela desen ki bana yabancı ve Türk olarak ayır, daha kolay bir ilk on bir çıkarabilirim mesela. Hem yabancı hem Türk daha kolay olur. İstiyorsan öyle bir şey de yapabiliriz.
O zaman seyircilerimize bir sözümüz olsun. Türkiye Ligi'nde oynamış en iyi Türk oyuncular ve en iyi yabancı oyuncular olarak bir videoda paylaşmış oluruz sizlerle.
Evet. Ve ya- yabancı oyunculara.
Tabii ki bu videoyu beğenir ve like atar. Diğer videoyu da istiyoruz diye yorum yazarsanız.
Yani burada efsane kadronun efsane hocası olur. Herhalde söylememe gerek yok diye düşünüyorum.
Evet. Buradan e, İmparatoru da kenara not aldık.
Ha, İmparator Fatih Terim.
E, o zaman bir üstünden geçiyoruz hemen abi. Kalede Taffarel, e, Ümit Davala, Popescu, Pepe, Carlos. Defans hattına bak ya.
Yani
E, orta sahanın gerisinde önlerinde Tugay Kerimoğlu ki bir efsanedir.
önlerinde
E, Quaresma, Hagi, Emre, Anelka, Jardel. Şu anda bile Emre, Jardel ve Quaresma arasında çıkacak kavgayı e, onları da ayıran kişinin Pepe olduğunu görebiliyoruz.
yani çok iyi kal aslına bakma ya, mesela ön libero Türk Galatasaray'a gelmiş Fernando var.
Evet.
Manchester City seviye seviyesi görmüş çok büyük bir oyuncu.
Hı hı.
Yani ben çok beğeniyorum.
Evet.
Ama şimdi o kadar çok seçenek var ki elde. Yoksa Tuncay Şanlı çılgın bir futbolcu yani hani yazılır.
Evet. Bu arada seninle benim ilk on birim galiba hiç uymayacak. Benim ilk on birim çok daha farklı olacak diye düşünüyorum.
Ama şimdi tabii aslında yok, bunların çoğunu sen de gördün.
Yani e, sadece belki Hagi ve Q yedi ile eşdeğerizdir.
Bakalım, merak etmeye başladım senin ilk on bir
Ben de e, diğer şeylerde aynıyım ama e, onunla benim sıram geldiğinde konuşalım.
geldiğinde.
O zaman senin ilk on birin geçtiğine göre sıra moderatörümüz İbrahim Karakuş'ta.
Evet, Love You'lu bardağımla beraber ben moderatörünüz İbrahim. Kamera karşısında ben varım. Furkan abi kamera arkasına aldık. Ee, evet, sıra benim abi.
Evet, sıra sende.
Türkiye Ligi'ne gelmiş geçmiş en iyi ilk on bir. Ee, ben şimdi
Taktiğini ilk önce bir merak ettim. Ne oynarsın? Efsane bir kadrom var.
hmm, şimdi o- şimdi efsane olduğu için bir tane on numara kesin olacak. Herhalde dört iki üç bir ya.
dört iki üç bir.
Hı hı.
Güzel taktik. Severim.
Yani standart e, ezber taktiktir.
Evet. Kalecinle o zaman başlayalım.
Şimdi e, Taffarel evet hem kariyeri hem bir UEFA kupası olması itibariyle çok büyüktür ama ben Muslera'yı ondan bir tık üstün görüyorum ki seninle jenerasyon farkımızdan çok ayrıştığımız konu bu. Muslera mı Taffarel mi dediğinde ben Muslera diyorum. Aldığı kupa sayısı, aldığı şampiyonluklar daha fazladır.
Yani Türk Galatasaray'daki şeyinden bahsediyorsan.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben e, yaşım belli olsun artık bir şey diyeyim de ben yirmi birinci yüzyılda başladım. iki bin birden itibaren futbol izlemeye altı yaşında izlemeye başladım. Hani Türkiye'nin olduğu Dünya Kupası'nda izliyordum. E, Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı çocuk aklımla babamın izlediğiyle söylüyorum. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Babam koyu Galatasaraylıydı. Sonradan bir e, soğudu futboldan da. E, Galatasaray'ın UEFA Kupası aldığı sezonu biliyorum. Ondan sonra ben Dünya Kupası'yla falan başladım e, futbol izlemeye. Taffarel'in son dönemiydi.
Sen o zaman gördüğünü biraz düşün. Taffarel kariyer olarak Muslera'dan çok çok iyi.
Kariyer olarak değil ben ligde şimdi e, Taffarel zaten Brezilya'da hani Dünya Kupası'nı alan kadroda yoktu. Sakattı galiba öyle hatırlıyorum da. Kariyer olarak zaten işte ama ben ligi izlediğim zaman zaten benim izlediğim dönemde en başarılı takım Galatasaray. Yani benim benim yaşıtlarımın hepsi neredeyse Galatasaraylı. Ben böyle bir Başakşehir sporluyum. Ki e, hem ligin on birinde hem şeyde Başakşehir futbolcu koyamamanın mutsuzluğunu yaşıyorum da. E, ama hani tek başına bile şampiyon almışlığı var Muslera'nın bence. En az iki sezon onun şampiyon yapmışlığını biliriz.
Tamam. Evet, senin Muslera o zaman. Kalede Muslera ile başladık.
Evet. Ben stoper ikilisiyle başlayayım.
Evet.
E, Lugano Pepe diyorum abi ben. Pepe galiba bir iki sezon oynadı ama Pepe'ydi yani. Lugano'da ben çirkef oyuncu seviyorum birazcık galiba. <laughs> Ee, yani sol bek zaten Carlos.
Evet. <laughs> Bayağı çirkef ve pis bir oyuncudur.
Sol bek Süper Lig'de ya
Onu yazdım zaten. Ay- ayıp olmasın sana ama Carlos yazmıştım.
yani <laughs> şey diyebilirdik aslında da o pozisyonsuz bir oyuncu.
Sağ beke.
Ben Ergün Penbe'yi çok severdim. Çok çocukluğuma kalırdı ama Carlos şimdi Carlos yani.
Şimdi ben de Carlos olmasa mesela Gökhan, ay Hakan Ünsal var.
Yani Gökhan Zan diyeceğim zannettim ya.
Hakan Ünsal var, Abdül, Abdullah Ercan var. Bunlar çok üst düzey oyunculardı.
Yani. Hı hı.
Carlos varken Can ayakkabısını
Yani Ka- Carlos. Onlar, onlara sorsak onlar da Carlos der büyük ihtimalle.
Yani sağ beke.
Ee, işin kötüsü ben Süper Lig'de çok iyi sağ bek hiç hatırlamıyorum neredeyse. Hani gerçekten böyle herkesin birkaç adım önüne çıkmış bir sağ bek kim var desek. Ee, Düşündüm düşündüm. Şu an sağ bek gelmiyor aklıma. Niye böyle oldu?
Sayabilirim istiyorsan biraz alternatif başlayıp.
<laughs>
Beşiktaş'tan, Trabzon'dan.
Trabzon'da çok meşhur sağ bek yoktu zaten. Galatasaray'a gelmiş. Ya Galatasaray'da da iki bin sekizden iki bin on altıya kadar gelen bütün sağ bekler bir şekilde Sabri Sarıoğlu'na forma rekabetinde geneldi yani.
Tabii canım. Sabri, Sabri, Sabri mi yazalım?
Yok yani Sabri e, Sarıoğlu'nu çok severim. Şu anda zaten galiba o on dokuz teknik direktörümüne, o on beş teknik direktörümüne belki izler, buradan selamlar. Kendisini çok severim ama Sabri Sarıoğlu değil tabii ki.
<laughs> Hamit Altıntop mu yoksa?
E, <laughs> yok abi.
Direkt dövüşü.
Direğe gol atmamız lazım.
Son direkt dövüş.
Direğe vurmamız da lazım değil de. E, ben galiba buraya duygusal davranacağım ya. Ben de futboldan anlamıyor diyecekler ama benim izlediğim yani beş sezon arka arkaya çok iyi performans göstermiş Başakşehir'den bir oyuncu söyleyeceğim.
Evet. Caiçara.
E, Junior Caiçara.
Caiçara.
Ligde bence şampiyon olduğumuz sene dahil her zaman orada iyi oynadı. Büyük takımlara da adı geçti.
dört iki üç bir oynuyordun.
Evet.
Evet. iki altı numara mı?
iki altı numaram.
bir altı sekiz mi?
Ee, bir altı bir sekiz yaparız. iki altı çok defansif olur.
Mahmut Tekdemir.
<laughs> Niye Emre Belözoğlu'nu yazdın, sana da Başakşehir'den sayılır.
Emre oluyorsun mı ya?
Ben sekiz numaraya Guti diyorum.
altıyı söylemedin.
Söyleriz abi, iki orta saha işte.
Tamam. Guti.
Gelmiş geçmiş en büyük altı numara. Şimdi Tugay Kerimoğlu evet çok büyük topçuydu. Benim oyun yani izlemeye başladığım zamanlar Avrupa'daydı. Önce Rangers'a sonra önce Blackburn'a sonra Rangers'a gitti.
Blackburn.
E, o yüzden e, ligimizdeki o yüksek performansını görmedim. Avrupa'da o dönem Premier Lig izlediğim için çok gördüm de.
Fenerli Appiah'ı gördün mü mesela?
Gördüm. Hani Appiah, Aurelio, Emre Melo e, arasındayım ama o dönem Fener'in bir yarı finali var şimdi.
Aurelio.
Onun hakkını yemeyelim. E, Maldonado diyormuşum. Appiah diyelim.
Appiah.
Yana pas atmamız gerekirse de Maldonado derdim de.
Appiah. Evet.
Evet.
Önündeki forvet arkası.
Şimdi Sneijder'i çok severim ama ben e, on numaraya şimdi şapkadan tavşan çıkaracak adamdır on numara. Arkasına da iki tane pırpırı koyduk. Guti o kadar olmasa da ben Alex derim on numaraya.
Alex de Souza. Sol kanadımız.
Sol kanada Hagi diyelim. Ben Hagi'yi gördüm şimdi ya.
Ama şimdi bu kadro mesela var ya, Guti, Alex, Hagi.
Gözler Hagi'yi gördü yani. Frikik'te kavga.
Üçünü orta sahayla herhalde yürüyerek geçer gidersin. Evet, sağ kanadımız.
Appiah toplar hepsini ya. Ee, şimdi
Bunlar rakibe top vermezler. O yüzden koşmalarına gerek kalmaz diye düşünüyorum.
ya, ya doks- topla oynama yüzde doksan iki ile bitirirler.
Yani
Üçü takılır arada, bir uzaktan vurur, gol olur zaten.
Sağ kanat. Şimdi sağ kanatlar benim her zaman çok sevdiğim topçular olduğu için Başakşehir'in de en sevdiğim oyuncu sağ kanadı Visca'ydı. Şeyleri falan çok aklıma takılır benim. Bu sizin mor formalı döneminizde siyahi Şaban İnon'da diye isim var da değil galiba.
Abdülkader Keita.
Ha, Abdülkader Keita. Mesela ben onu çok beğenirdim. Galiba bir buçuk ya da iki sene mi oynadı? Bir sene mi oynadı?
Onu boş ver o zaman. Yaz Trabzon'dan Yattara. Öyle çalımı seviyorsa yani Keita'nın iki level üstüdür Yattara.
Hı. Yani yok. Hı hı. Ben o yüzden hem kariyer olarak e, hem de lakabını çok sevdiğim için ben Harry Kewell diyeceğim sağ kanada.
Kim?
Çok mu yavaş oldu?
Yani biraz dinleyerek gideceksin.
<laughs> Ama genç, gençlik dönemlerini sayarsak bence iş görürler.
Tabii Hagi'nin gençlik dönemi uçak gibiydi. O başka.
Kewell'ın da Liverpool'daki dönemi.
Tabii.
Süper Lig'e gelmiş geçmiş en büyük forvet. Şimdi neler neler gördük ya. Anelka gördük, Drogba gördük, e, Fernandao gördük. <laughs> E, Adebayor gördüm.
Adebayor gördün ya.
Ben Adebayor'u transferi bende çok farklı bir hikayedir. E, kısaca dört golü attı.
Galatasaray'a beş attıklarında vallahi ben Adebayor'u gördüm yani.
dört gol attı. Şimdi Adebayor derdim çünkü gerçekten kariyer olarak Adebayor desem bana kızmaz ki herhalde kimse. Yani Adebayor da kariyer olarak büyüktür. Ee, ama Adebayor demeyeceğim. Çünkü e, o hakkımı Başakşehirli damarımı Kayseri'de kullandım. Herhalde şimdi
Malatya'dan Adem Büyük.
<laughs> Adem, Adem Büyük de şey Galatasaray'da oynadı şimdi adam. Avrupa'da oynamışlığı var. Şimdi forvet değil kendisi ama e, koysak oynardı. Ben şimdi hiç Türk de yazmadık şeye. Ben Sergen diyeceğim. İleri uca da Sergen'i koyarım.
Ama bu çok böyle şey oldu ya. Ayağına ha- oynarım. Top Aynen tiki taka.
Kısa pas, tiki taka seviyorum. Ama şunu düşün abi. Sadece fol alın, frikik olsun, gerisini <laughs> takım halleder zaten.
Mesela Van Hooydonk'u görmüş müydün?
Evet. Van Hooydonk'u gördüm. Hayatımda gördüğüm en çirkef oyuncuydu.
Yani mesela frikik dedim mi o da akla gelir.
Bu bazukacıydı. Şimdi şey düşünüyorum. Yakından fo- e, frikik mi oldu? Sergen Alex var. Biraz daha geriden mi oldu? Hagi var. Hatta çok yakında Guti var.
Kewell var.
Kewell var. Frikik'e beş kişi gelir.
A- Boş ver zaten. Uzaktan mı var? Carlos'un var.
E yani
Uzaktan bombardımanı yapar.
rakip kaleci olduğunu düşünsene, hayata küsersin.
Yani efsane hocaya galiba Abdullah Avcı yazacak.
<laughs> Yok, ben e, bir demecini izlediğim için çok hoşuma gider. E, Beyaz Pe- Pele lakabıyla Zico'yu yazarım.
Zico.
E, zamanında ona kafa tutan bir iki oyuncuya sizin topla oynadığınızı ben portakalla oynarım diyen bir postası var. Her zaman hoşuma gitmiştir otoriter hocalar.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bunu diyen Zico oldu mu?
Evet.
Dersin ha.
Herkes kafasını öne eğer, haklısın baba der.
Tabii canım, adam beyaz Pele boşuna demiyorlar ki, bana göre Pele ile eşdeğer ki daha iyisi.
Yani Pele'yi görmedik. Pele bana göre birazcık şişirilmedir de.
O yüzden zaten Zico iyidir.
Yani Zico'yu o yüzden mesela Brezilyalılar daha çok sever. Pele'yi o kadar şey yapmazlar.
Evet, teşekkür ederiz efsane kadron için.
Evet.
Ee, ama bir dahaki videoda gerçekten bunu bir Türk olarak bir de yabancı efsane.
Yani. Hı hı. Evet.
Ha diyeceksin abi benim yaptığım kadroda zaten bir tane Türk var.
Hı hı.
Evet, zaten sen yabancı efsane kadro yaptın.
Evet.
Ama bende mesela bir, iki, üç,
Hı hı.
bir dakika. bir, iki orta saha, üç, üç tane Türk var.
Hı.
Aslında eşitiz yani.
Ya şimdi Sergen'e mesela duygusal bir bağım olmasın. Şimdi Sergen Yalçın'ın ben top oynayışını gördüğüm için futbolcuyken de hocayken zaten hep görüyoruz da Drogba derdim. Sergen çıkarttı, Drogba artık benim yabancı ilk on birim hazır zaten.
Ya bence senin ilk on bir bayağı güçlü oldu bu arada. Ben sana söyleyeyim.
Hı hı. Kısa pas, uzak şut.
Yani ama şey bir kadro mu yani tamamen mesela şimdi Sergen forvet olmaz. Alex'i, Hagi Kewell, Appiah Guti'li bir altılı orta saha grubundan yürüyerek geçer gidersin yani.
Hı hı. Yani geri mi iyi?
Ama efsane kadro oldu yani. Güzel bir kadro.
E, bu kadroda da e, çayları doldurup getirecek, e, dubaları dizecek.
Appiah.
Yok. E, sağ bekte hepsinin bebesi onları gördüğünde imza isteyecek.
E şimdi zaten tabii burada canım Caiçara, Lugano, Appiah.
Kayseri var.
Bu diğerlerinden gelir imza alırlar. Appiah belki hani böyle Juventus, Juventus görür de Lugano, Caiçara kariyerleri futbolcuların yanında lafı yapılmaz.
Yani. İlk on birlerimiz böyleydi. Ee, yine benim büyük ihtimalle ilk on birimi beğenmeyeceksiniz. Ben birazcık duygusal davranan biriyim.
Evet, bu e, İbrahim'in ilk on birine katılmıyorsanız yorumlarda lütfen e, hangi bölgeye katılmıyorsunuz ya da hangi oyuncuyu saçma buluyorsunuz ya da beğeniyorsunuz?
Hiçbirine falan. Hı hı.
Yorumlarda belirtirseniz biz de e, cevap verir hem de puanlarsanız. Örnek vereyim, Furkan'ın kadrosu on üzerinden sekiz, İbrahim'inki üç.
<laughs> <laughs> Bir on sene daha geçmişte yaşamış olsaydım, hani on sene önceden futbol izlemiş olsaydım Harry Kewell yerine Armand Mandıralı yazardım.
Ki ben şampiyon olayım.
Ama görmedim, ne yapayım. Sadece duydum ve belgesellerden izledim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. E, alta yorumlara yazın. Ufkan abi neler yazmanız gerektiğini söyledi. Ne yazacağınızı da biz söylüyoruz. Artık yazarsınız. E, böyle eğlenceli videolar için de bizi takip etmeyi unutmayın. Altta bir yerde bir tane çan var. Ona basınca da bildirim geliyor. Güzel bildirimler tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.